Bugün sizlerle birlikte Murder Mystery 2 oynuyoruz ve yanımda kuzenlerim var. Aha burada da ölüsü var. Göt.
<laughs> Ne yapmış?
<laughs>
Arkamdan bıçakladı.
Alın, alın buna göt deniyor.
Arkadan bıçakladı ama adam.
Dur bitti.
Gelin emoji yapak yan yana. Gel Alper gel, üstümüze çık çık çık. Biz burada zıplıyoruz, gel. Gelsene.
Abicim dur
Tamam.
Sen benim üstüme çık
dur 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 abicim.
Bu yapacağız değil mi?
Sabri. Evet. Dur. Önce birisi çıksın.
Oo! Alper.
Alper çıktı.
Hadi zıpla.
Oluyor.
Olmuyor.
Oldu. Abicim hadi sıra bende. Oo! Oldu.
Olsun.
Ay az daha oluyordu Mehmet.
Sabri dur.
Alper senin üstünden sektim oldu.
Sabri zıpla. Lan dur. Ben üstüne çıkayım. Oy oldu bayağı.
Hala videoda mı?
Evet.
Evet.
Innocent, innocent, <laughs> innocent.
Vay anasını. Murder.
Ana. Harbi öldür.
Yanındaki adam da bağlı, onu söyleyeyim. Şerif'in silahını size vereceğim. Ama Alper sakın iyi oynama çünkü ben oynayamıyorum.
Lan kız hile.
Nasıl?
Ya adamlar nasıl geri geri gidiyor? Öne bakıyor, geri geri gidiyor.
Lan şiflok açmıştır.
O ne ya?
Gerizekalı şiflok. Bak mesela bak.
O ne ya?
Bak bu şiflok. Öne bakıyorum, geriye gidiyorum.
Kanka bir kişi öldürdüm.
Bilgisayardan öyle uzaktan bakarak yapabiliyorsun ama.
Kanka ben bir kişi öldürdüm.
İşte tabletten oynayanların şansı.
Oluyor mu? Oluyor mu Alper? Baksana bir, ben aradayım. Koridordayım. Oluyor mu?
Merhaba tak.
Oldu.
Bu değil.
Şerefsiz bıçağını gösterdi, kaçıyor.
Bak, benden bayağı şüphelendiler, onu söyleyeyim.
Sakin ol abi, o kadar rahat oynama. Şerif biz değiliz. Merhaba kardeşim.
Ben rahat oynuyorum harbiden.
Dur dur dur.
Ben şu anda rahat oynuyorum.
Aa! Ya
Sen...
beni öldürdün arada.
Önüme gelen öldürüyor.
Lan sen murder mısın?
Evet kesinlikle bu kız.
Tam bir eşya.
Kardeşim burada şerif değil. Allah.
Abicim, abicim.
Şerif bu değil mi?
Beni öldürme lan. Beni öldürme.
Çekil lan çekil.
Ben geri geri gidebilen bir adamım. Dü dü dü
Dur lan dur.
Lan onu herkes yapabiliyor.
dü.
Geri zekalı.
<laughs> Lan ben ilk defa öğreniyorum. Beni öldürme. Şuradan para alayım, kapayım, kapçıyım çünkü ben.
Bu da değil.
Feyzullah, Feyzullah.
Kanka herkes öldürüyorum da hiçbir de murder şerif çıkmıyor mu?
Kanki ne yapıyorum ben, şifloh yapıyorum. Lan kıza bak.
Uga.
Ağız tipini sıkmışlar.
Ses açayım diyeceğim de.
Şimdi ben seni bir sikeceğim.
Ses açmak var mı? Sağır oldu.
Şerif. Şerif. Beni koru Şerif.
Şerif nerede?
Şu anda önümde gidiyor. Ben de onu takip ediyorum.
Oraya girmezler sanki Yavuz abi.
Ben birini öldüremedim.
Herkes biliyor zaten.
Çüş. Ta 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 ta.
Çocuğa bak.
Şimdi bir şerif çıkacak.
Lan adam kaçtı.
Adam fake attı.
<laughs> Siyahlı deme.
Aha. Mehmet. Tabanca düştü. Koridorda tabanca düştü Mehmet.
Siyahlı adam fake.
Mehmet koridora gel.
Koridorda burada.
Heh,
Tamam.
Al al al.
gel Mehmet.
Sakın vurma almışım.
Ama fake atmadı mı büyük?
Evet.
Büyük fake attı. He.
Kanka sola baksana sen. Soldan gelen var mı?
Feyzullah, Feyzullah canım benim
Yok.
Heh, burada garajda.
Feyzullah.
Garaj nereye?
Direkt sıkıştırırsın.
Garaj nereye gidiyor?
Garaj. Şura sağda. Şu kapı. Sen çıkar. He.
Daha bir kişi daha var. Kim?
Aa burada.
Ortada ha.
Bak. Heh, orada. Süre bitti.
Dam da da dam da dam da da dam da dam.
Merhaba. Ha.
Alper senin sayende oyna öğrendim.
En azından Şerif'i öldürdüm. O hoşuma gitti.
Alper geri gitmeyi senin sayende öğrendim.
Daha yeterli para yok.
Ya bu çocuklar neden internette herkesi açık gösteriyoruz?
Daha yeterli para yok mu?
<laughs> Şimdi böyle bir laboratuvardan gelecekler.
Size bir yer göstereceğim.
<laughs> İnceleyecekler.
Alper beni takip et, takip et, takip et lan.
Artık internetim kasmıyor.
Takip edin lan beni.
Sabrini de. Ama ışığım kapalı.
Bura mı?
Kör oldum.
Çocuğa bak biliyormuş.
Lan
Dikkat.
Var ya o kadar adamlara
beyinsiz herkes
<laughs>
bıçak çektim.
biliyor.
Çıkamazsın artık.
İki kez tıklayınca bıçak atıyor mu?
Çıkamazsın. Valek.
<laughs>
Valek.
Alper iki kez tıklayınca bıçak atıyor mu?
Hani çıkamazdım. Ha?
Alper iki kez bıçak atınca çıkıyor mu?
Wallhack. Çocuk wallhack.
Ha? Atmıyor mu?
Dur.
Inconet, inconet, inconet.
4 3 living ona.
Murder olursak gösteririm.
Ben beleş kapara kazacağım onu söyleyeyim.
Alper abim seni öldürdü ya ilk murder olduğunda ben de abimi öldüreceğim.
Allah. <laughs>
Allah seni ne yapmasın mi?
<laughs> Şaka şaka.
Ben sana bela okumayacağım. Allah vermiş vereceği kadar.
Aa, adam var. Adam murder kesin.
Au.
Ben aşağıda para kasacağım onu söyleyeyim. Bana geleni döverim.
Ben de para geçiyorum.
Param yok çünkü.
Lan bu çocuk yüzünden ben radyo aldım.
Aa.
Şimdi ölünce de para geliyor değil mi
Ta.
Murder!
Alper? Alper.
Lan murder erkek gözü var ama kız.
Alper. Ölünce para geliyor değil mi?
Değil mi Alper?
Bakın murder şu şerefsiz. Şu şerefsiz yerde bak. Tipi ağız.
He, bu pembe donlu mu?
Bak ağız tipi böyle.
Ha tamam tamam. Tamam ya.
Tam bir yarrağa benziyor.
Alper.
Pembe donlu.
Alper.
<laughs>
Ölünce para geliyor mu?
Ölünce para geliyor.
Hay Allah.
Topladığım paralar.
Evet.
Kanka.
Topladığım paralar ölmeyince geliyor.
Niye Factory seçtik? Buraya gelin. House 2. Basit ve eğlenceli.
Oski. İnşallah.
Sikidem sik sik sikidem sik.
Onu biz dedik. Sikiliyem sik sik sik.
Ananız kim?
<laughs> SG Alper SG sana SG giremem giremem. Giremem lan giremem lan. Siktir git.
Ananız kim? Ananız kim manasında ama başka manaya da gidiyor.
Lan <laughs> çocuk lakta kaldı.
Oğlum ikiniz nasıl becerdiniz onu?
Vallahi kim ben?
<laughs> Çıkamadı. Tıpa beyinli.
Inconet, inconet, inconet.
İnternet.
Eşek şansı var.
Var ya Alper bir kere ne oldu söyleyeyim mi bir gün? Şerif çıktı.
Kanka bana para salın. Para salın.
Alper bir gün babamdan oldu söyleyeyim mi?
Hı.
Şerif çıktı çok kasıp sonra murder oldum.
Murder burada beni dövüyor.
Sonra hiç kasmadı murder olduğumda babamda ilk defa.
Kanka murderlar beni dövüyor.
Huawei'ydi ya eski telefon.
Hı.
Murder beni dövüyor şu anda. Para sal, para sal.
Sen şöyle yapsana dişin beyaz mı?
Para salın.
Alper dişin beyazsa şöyle yap ses çıkıyor.
Para bilgisayarda ve tablette mi gözüküyor? Ne kadar oldu? Poşette.
Evet.
Niye burada?
Tablet.
Bismillahirrahmanirrahim. Beyaz karı.
Ama telefon.
Beyazlı karı murder.
Beyazlı karı. Beyazlı
Ana burada da
Beyazlı karı murder.
karı.
birisi ölmüş.
Beyazlı karı, beyazlı karı, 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 beyazlı, beyazlı
Allah rahmet eylesin, birisi ölmüş Alper.
Geliyor geliyor.
karı, beyazlı
Ben
Alper.
karı.
arkasındayım.
Aha geliyor, geliyor, gördüm.
Arkasındayım. Beyazlı karıyı öldüreceğim. Bakın Alper bak.
Şerif kim acaba?
<laughs>
Kanka önümde biri ölmüş, onu söyleyeyim.
Kızı öldürdüm bile.
Gittim kaçtım.
Gel lan buraya ana.
Ya bu mıknatıs gibi sürekli bana geliyor.
Beyazlı karı, beyazlı karı. Oo, oo.
Oğlum seni sikerse gelirsin.
Oo, <laughs> beyazlı karı.
Alper kaç kaç kaç, buraya geliyor.
Lan abicim buraya geliyor.
Ya mıknatıs gibi bir şey bu.
Buraya geliyor burada.
Harry Potter. Aga buradan geliyor şimdi.
<laughs>
Ana. Ben para alıp geliyorum.
Kanka nereden nereye kaçacağımızı şaşırdık ya. Ben para kasıyorum.
Çocuk gitti bile.
Kanka şerif yok. Şerif yok. Oyunda şerif yok.
Pembeli birisi şerefti. Beyazlı karı geliyor. Kaçın. Dırıt dırıt dırırırırı.
Dıdıt dıdıt dıt dıt. Neler oluyor hayatta?
Bu bokumu yedi yedi.
Sus lan sus.
Sen sikeceğim hayatta.
Lan beyazlı karı geliyor. <laughs> Beyazlı karı geliyor.
Gel lan gel. Adam sen gel. Aa, interneti kasıyor bunun.
Gelme lan buraya. Bir sıkış tavuk.
He, yavaş yürüyor.
Baş baş.
Sabri buraya geliyor, onu söyleyeyim. Aa, yendik. Oo, yaşasın.
Oh! Sit down.
Çakıyoruz.
Beyaz karı.
Sit down. Sit down.
Bende sadece bu var.
Sit down.
Normal emojiler var. Diğerleri yok.
Du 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 du.
Bu bak dişlekmiş arkadaşımızın
Şimdi ben sana çaktığımda da o ses çıkacak.
Alper ben de diyorum bunlar hile mi açtı geri geri gidiyor ya da Robux'la mı aldı?
adı.
Bler dak dak bak. Bu ne olur bu?
Lan bilen
Ne olur bu ya? Ne olur?
Kanka bilgisayarda yapabiliyorsun geri geri gitmeyi.
bu.
Ne olur pipinizin ucunu ısırayım ne olur ya.
Alper bilgisayarda çok basit yapılıyor değil mi o geri geri gitme?
Çocuk diyor ki.
Shift lock açıyorsun.
He.
Aşırı basit.
Sürümcü atak mı?
Ha?
Sürümcü.
Bakın sürümcü atıyorum. Alper sürümcü atıyorum. Alper baksana bir.
Sessiz olun.
Anımarı
Alper o çantayla nasıl gireceksin sen oraya?
Ha?
O çantayla oraya nasıl gireceksin?
Çanta hayalet gibi bak. Göstereyim.
Aferin o çantaya. Sen de hayalet gibisin.
Bak. Bak giriyor.
Sen de içine giriyorsun şu anda.
Evet biliyorum ki. Şş. Ana Alper gitti.
Kanka Murder'a noob yazmışlar.
Lan ben oyuna girmedim.
Murder, Inconet.
Oyuna girmedim.
Bende de aynısı oldu. Ha, beni öldürme.
Oyuna girmedim.
Abi ben öldürme, ben para kasayım.
Heh girdim sonunda.
Ben para kasayım. Vallahi para kasayım ben.
Inconet.
Bana kabartma.
Lan!
Allah.
Merhaba.
Lan çocuğun özel özelliği.
Altıma işeyeceğim. Gel lan şunu öldür. Şunu öldür, beni öldürme. Para kasayım. Burada bir kişi daha var. Gel öldür.
Alper beni abicim beni tara.
Aa, dolaba girdi. Arkadan gidiyor.
Beni tarayın. Beni tara. Tara.
Oyuna girdin mi? Kanka şimdi geberirsin tarayınca anlarsın. Git lan git. Geç içeri. Geç. Tarayak bitti. Kanka niye ele basılmıyor? Alper niye ele basılmıyor burada?
Lan Alper sen de eskiden hiç kasmıyordun. Tabletini siktin mi ya?
Yok kasmıyor ki. Bazen bir yerlere takılıyorum o yüzden.
Ben de aynısı. Burada ben saklanacağım.
Bir de her şey kameranın önüne geçiyor. Aha.
Şerif kim?
Ten rengi bir şey gördüm.
Lan özel yer buldum. Lan adamı siktiğin yeri buldum.
Işınlama.
Aferin. Anime karakterini de öldürsene.
Aa anime karakteri Boruto.
Yok lan başka biri.
Deme. Yani
Saçları çarpılmış adam işte. Aa, burada birisi
Tamam
lan sen
yüzüyor.
gördüm onu.
Boruto izleyen adamsın.
Beyaz saçlı değil mi?
Beni aktivite edin.
Lan.
Beni dövüyor burada makine. Makine benim böğrüme vuruyor.
Böğrüm ağrıyor, böğrüm ağrıyor, böğrüm ağrıyor, böğrüm ağrıyor.
Anırma. Anır diye söylemedik.
Abim şöyle emiriyor.
Gel lan gel, aktif yapayım senin görev şeyine bakayım. Gel lan gel. Gel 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 gel. Kardeşim gelsin birisi de görevine bakayım. Ben kendi görevime bakamıyorum. Alper bakma yerine geçsene.
Geliyorum.
Ben bak geldi o şerif.
Ay affedersin Mehmet.
Gittin sabunu öldürdün değil mi? O da şerif çıktı kırmızılı.
<laughs>
Kırmızılı şerif, ben önden gideyim.
Lan ben geliyordum abicim.
Selamun aleyküm.
Lan çocuk gizliye bir yere girmiş.
Selamun aleyküm. Kırmızılı kırmızılı. Kırmızılı geldi. Geldi.
Allah lan bıçak
Alper çocuk.
Dur lan dur.
çıkartsana gerisi.
Kanka dur. Burada.
Çocuk bunun içinde.
Burada geldi geldi geldi, öldür. Gel, öldürürüm, gelme sakın gelme. Gelme, ben önündeyim.
Ya geç sen de aradan ya.
Gelme geldi.
Aha!
Oh aferin.
Ya geri zekalı çekilsene.
Alper bunun içinde.
Sana ne?
Adam gizli yerde bunun içinde. Bak. Sen burayı biliyor musun?
Sana ne? Biliyor.
Biliyorum. Siktir et.
Siktir etti oldu sana götten.
Kanka denizde var, denizde. Denizin içinde saçı gözüküyor.
Deniz değil ki o beyinsiz.
He, saçı gözüküyor.
Lan orası lazer suyu.
Direkt öldük. Öldü. Bir tane mi?
Yo,
Oğlum ikisi de
Süre yetmiyor.
oturuyor.
orada. Bak.
Oturuyor.
Ortaya git. Ortaya git kanka.
Öldü öldü.
Ortaya git. İki kişi saklanıyor.
Öldü.
Ortaya git be.
Evet ortadalar.
Ortada iki kişi oturmuş çay kahve içiyor lan.
<laughs>
<laughs>
He çocuk bir de gülüyor. Lan gülerek gidiyor çocuk.
Noob yazmışlar.
Alper çocuk gülerek gidiyor.
Alper bak 3 dakika, 3,5-4 dakika arası bir vakit verseler alırız.
Lan SG yazmış biri. Biri SG yazmış.
Evet. Süre kısa ya.
G G G G.
SG.
Ne olur bu?
<coughs>
Ne olur bu?
SG yazdım.
Boğulacağım oğlum, niye öyle?
SG yazdım. SG yazdım. Siktir et.
Oğlum boğuluyorum sizin yüzünüzden, öyle troller ya.
Lan videodayız hala video.
Kapa.
Alper göndereceğim mi bunu?
İzleyin dansıma bakın, halay.
Göndereceğim herhalde.
Alper gel halay çekek.
Beyinsiz. Boşa mı yapıyorsun?
Lan sıkıştım.
Gel lan gel, boşuna mı halay şarkısı açacağız?
Hadi sürüm atak.
Sürüncü gelir. Hiçbir şey.
Murder. Murder.
<laughs> Nah murder.
Çok murder.
Nah murder.
Osura osura murder oldum.
Kanka şerifin silahını alan söylesin, döveceğiz o murder'ı. Aa kesin bu şerif, onu söyleyeyim.
Allah.
Şimdi X-ray özelliği 6000 alınıyor.
Kesin bu kız. Aa, sarı saçlı pembe donlu kız.
Ha şu bizim tipsiz.
Pembe donlu.
Ha.
Evet, tipsiz.
Erkeğe benzeyen kız.
Evet, pembe donlu.
Ha yüz.
Kıza benzeyen erkek mi?
Şurada, şurada.
Evet.
Yarrak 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 yarrak.
<laughs>
<laughs>
Susun lan. Aa sapık geliyor buraya.
<laughs> Sensin o sapık.
Sabriye dedim, şaka şaka. Adam var, o geliyor. Gelmiş saçma sapan hareketlerle yürüyor.
Feyzullah Feyzullah.
Nasıl yürümeyi beceriyor söyle.
Lan pembe donlu, pembe donlu götümü ye.
Kanka sen oturup izle. Aa, beni gördü, vurmadı.
Lan <laughs> beyinsiz.
Oha, hile var lan.
Ya Şerif'in silahı buldum.
Normalden daha hızlı yürüyor, onu söyleyeyim.
Lan hile.
Özel güç var.
Ha?
Yo.
Hile. Silah almadım saydı.
Hile değil ki.
Nasıl özel?
Özel güç var. Al shop'tan göstereyim bak. Powers. Bak. Haste. Bak bu.
Biliyorum ki onu.
3000 mi? Elmas nasıl alınıyor?
Hızlı koşturuyor.
Evet biliyorum ki silah
Shop'a girsene.
Aa, dur bir.
alamadım silah.
Robux almayı düşünüyorum da. Oğlum anasının ki.
10.000 Robux. 10 çüş ebenin amı.
Kankacım bir tane Robux bir tane elmasa denk geliyor. Bu kadar değersiz ya Robux. Yani Robux. Bu oyun da çok değersiz kanka.
A dur. Ama Haste'de arkandan bir çizgi çıkıyor. Kız hile.
He?
Hile hile kız. Evet. Hile.
Normalden bir de hızlı gidiyor değil mi?
Haste olabilir ama Haste'de arkasından beyaz bir çizgi çıkıyor.
Hem de normalden daha hızlı gitmiyor mu?
Bunun çıkmıyor. Evet.
Bazen hızlanıyor, bazen yavaşlıyor.
Evet.
He.
Hack. Hile.
Ha bir şey olmaz. Biz murder olursak onu sikeriz.
Biz Skywars'ta hileye denk gelmiştik. Ben onunla dost oldum. Bana bayağı para kastırdı.
Alper hatta bir kere ne oldu böyle söyleyeyim bak.
Biz parkur yapıyoruz.
Galaxy Patch katan, Galaxy Patch alan yeni patch paket alan birisi benim oyunuma geldi, benimle arkadaş oldu, çok pro.
Alper ben parkur yapıyorum.
Hı.
Nasıl biliyor musun bak. Buradan buraya.
Dörüt dörüt.
Buradan buraya. Buradan buraya. Çimene değmek yasak.
Oh yeah.
O par.
Alper hani Shorts Beta, Alper Shorts Beta'da şöyle bir şey diyor.
Beyinsiz.
Yaşça senden 2 katıyım.
Ama kum bloğunu da yemem.
Oğlum ben senden 4 yaş büyüğüm. 14'ümdeyim. Ergenliğe girmedim.
Ha? Alper de direkt girdi.
İno. İno.
Nah. <laughs> Bu oyuna bile girmedi.
Lan daha iyi.
Ha, girmiş girmiş.
Girdi girdi.
Bak Alper buradan, ben burada olduğumda hep buranın o burayı bilmiyordum.
Tamam. Altta.
Bu da şerif oldu ya.
Şerif.
Sürpriz.
Oturuyor bu da. Ne yapıyorsun oğlum? Ne yapıyorsun?
<laughs> Osurdu.
Lan silah.
Murder peşimde. Murder peşimde. Beni dövüyor.
Bismillahirrahmanirrahim.
Murder beni dövüyor.
Lan murder.
Öldün.
Lan hile.
Ve senin leşin nerede?
Amına koduğumun hileleri.
Tabancayı aldılar.
Tabanca nerede? Aa, para.
Aldılar.
Kanka ben canlı yayın çekiyorum şu anda. Yanıma gelmeyin. Evet. Bugünkü canlı yayın haberimiz para nasıl alınmaz?
Yarrakla alınır.
Kırmızılı mı?
Evet,
Evet
Aha.
kırmızı şortlu.
arkadaşlar.
Kanka kırmızı şortlu.
Kırmızı şortlu gerizekalı.
Kırmızı şortlu.
<laughs> Yo, beyaz donlu.
Kırmızı şortlu, kırmızı şortlu.
Kırmızı üstlü tipsiz.
Ne tipsiz? Kırmızı şortlu, kırmızı.
Lan kırmızı şortlu şortlu değil.
Nerede kırmızı?
Burada peşime taktım.
Bak bak Alper.
Hı. Tamam ben çıktım.
Beyaz donlu, kırmızı şortlu, tipsiz kızıl.
Amanım nasıl bir yerdeyiz? Direkt önünde, önünde.
Alper bu arada kız ile. Kız ile.
Lan sık! Beyinsiz sıkmıyor. Sık lan şuna sık. Geri.
Sana bir şey diyeceğim bu arada hile.
Sesi açsana, belki belli oluyordur.
Bu yarrak hile.
Videoyu kapat, videoyu kapat.
Alper.
Lan boş ver ya.
Bu yarrak hile.
Videoyu kapat.
Ya hayır.
O zaman sesi açak. Gel sesi açak.
Ya hayır ya.
Belli olmuyor ama.
Lan telif yeriz.
O zaman videoyu kapat.
Kapatmayacağım.
Telif ne?
Telif yani videon ya da kanalın tam emin değilim. İkisinden biri siliniyor.
Dava açıyor oğlum o oyundaki kişi. İşte bir şarkı yaparsan açarsan telif yersin. O dava açarsa anneyi yersin. Kanka biz daha telifi daha dün değil de bir hiç öğrenmedik ya. Türkçeyi unuttum oğlum. Şimdi ben
Bir de bana sor.
Yarrak hileydi ha.
kanka şimdi ninja ne işe yarıyor?
Ninja sessiz öldürüyorsun. Gereksiz bir şey.
Ha, pek bir poka yaramıyormuş işte.
Evet, öldürünce ses çıkmıyor.
Kanka 800 Robux alamam da ben bir 400 Robux alırım. Ona da ne alırım biliyor musun? Motor takarım artık adamlara.
Alper ben radyoyu harcayacağım ya paramı.
X-Ray mi alayım sence yoksa Ghost'a mı?
Alper.
Ghost bence çok daha iyi.
Alper.
Fake Gun da iyi değil mi?
Fake Gun iyi değil.
Belli oluyor hemen. Şerif görünce ölüyorsun.
Evet. Evet. Evet.
Hest iyi. Kapan kötü.
Fake Gun çok.
Ghost iyi.
Ghost çok iyi. Bence en iyisi Ghost.
Ve X-Ray.
X-ray'de.
Evet.
Alper sana bir şey diyeceğim. Sen bana
X-ray de çok
X'siz Ray. O yüzden ben diyorum ya size para biriktireyim.
Alper.
Ya keşke sınırsız para alma olsa değil mi?
Alper sen bana radyo aldırdın ya, ben radyo şeyini alırım bak. Böyle yapabiliyorum bak. Şarkıyı çaldırmak istiyorum, çaldıramıyorum.
Alper sınırsız para alabiliyorsun değil mi?
Diyor ki not able radyon yok diyor gerizekalı.
Alper sınırsız para alabilmek için ne yapıyorsun?
Radyoyu para Robux'la alacaksın. O Robux'suzlar işe yaramıyor.
Alper sınırsız para.
Lan sen bana aldırdın ya. Ben de sandım ki işe yarıyor. 1200 liramla aslında ne bok yapacaktım söyleyeyim bak.
Hı.
Alper.
3000 liralık sprint alacaktım.
Hı.
Alper.
Pardon.
Şey nasıl alınıyordu adını unuttum ya.
Ne?
Yani sınırsız çanta.
Sınırsız.
O yok ki.
Neden?
Vardı.
Murder Mystery 2'de mi?
Ha, vardı bir ara gördüm.
<laughs> Yuh lan.
Yok.
Yuh.
Murder sonunda.
Ha.
Öldürürsen yeminle döverim. Para ihtiyacım var.
Artık ben de Eren Papi gibi oynuyorum. Yarraklar sizi sikeceğim. Gel lan buraya.
Aa, Sabri'yi döveceğim oğlum seni bak.
Gel lan buraya.
İçeriden de sesler geliyor.
Kanka ben sinemaya gidiyorum, sinemaya. Bak sinemada beni arkamdan bıçaklarsan
Alper seni
Aa, merhaba.
yeminle arkidişlikten silerim, arkidişlikten.
bıçaklayacaktım.
Kim o?
Akşam.
Öldürdüm.
Mavili.
Demin odaya biri
Lan öldüremedim.
Ulan bu mavili.
girdi, o yüzden videoyu kestik.
Ay şapkalı.
Şimdi
Öldürdüm.
Ben dur, bana vurma.
kaldığımız yerden devam ediyoruz. Zaten bir iki saniye falan.
Silah alayım. Silah alayım. Adam aldı.
Kız aldı kız mal.
Zıpla lan biraz.
Dur gel önüne geçelim.
Dur lan dur.
Öldürdüm.
Heh, gel alayım.
Lan.
Benim lan!
Lan.
Gerizekalı.
Lan kız geliyordu da.
Kanka ben silah aldım, onu söyleyeyim. Tamam bu benim, arkandaki benim.
Biliyorum.
Tamam bırak bıçağı çek.
Lan bize yaklaşınca şu bıçağı bırak.
Tamam ben silah aldım, onu söyleyeyim.
Kendi sallıyor bazen bıçağı.
Lan sen de beni öldürdün yanlışlıkla da.
Aa, tamam Sabri güvendesin, istediğini öldürebilirsin.
Nerede adam?
Oo yarrak.
Oğlum neresine bakıyorsun çocuğun?
<laughs>
Lan yarraklar nereye saklandı?
Yok bak.
Arkadaşlar
Innocent.
Aa, hayvan gibi ses açtım.
aramıza bir misafir geldi. Ecenur.
Hayvan gibi ses açtım.
Ecenur.
Telif yersin Alper, onu söyleyeyim.
Ecenur. Konuşsana Ece.
Kanka hayvan gibi ses açtım.
Ecenur.
Şerif misin Sabri?
Allahu Ekber, Allahu
Konuşsana kızım.
Yak lan Şerif kim?
Ekber.
Kızım videodayız, konuş.
La ilahe illallah,
Tamam ne yaparsan yap.
Şerif kim?
Allah.
Allah'ını seven söylesin.
Amına amına. Kız YouTube videosu çekiyor bakın.
Bakır.
Arkadaşlar hazırlayalım. Dı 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 kızı kurtaralım.
Lan beyinsiz yeşil perdedeki sensin. Sen video çekiyorsun.
Hayırdır?
Aa Şerif. Şerif Kılçık.
Ben borucuyum.
Sana girsin.
Alper hani geldi başka.
Şerif pembe don.
Sana girsin. Sana da girsin.
Ben borucuyum. Ben borucuyum. Borucuyum arkadaşlar, borucuyum. Alper sen şu gizli yeri herhalde biliyorsundur. Çocuk murder. Lan abicim. Alper sen burayı biliyor musun? Bak şerefsizlik yeri.
Aa.
Gördün mü?
Ha, biliyorum biliyorum.
Burayı. Alper gel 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 gel.
Aa.
Abimizi kurtaralım.
Şu pembe donlu bu Şerif. Bak bu Şerif.
Emoji de kaldı oyunun.
Lan boş ver onu, gel bunu. Aa.
Öldü.
Lan beni niye öldürüyorsun şerefsiz?
Heh. Heh.
Lan.
Şeref.
Allah rızası için dokunma.
Kalemi bastırma kızım fazla.
Bu da öldü.
Burada, burada, burada gizli yerde.
O bezlesin.
Bak doğru yerdesin.
İkide bir aramıza birileri geliyor. Ecenur sen de bari çıkacaksan. İkide bir birileri geliyor ya. Sesler birbirine karışıyor.
Bak aslında şuradaydı. Ora gizli bir
Zaten bunlarla
Emoji açık kaldı
yer.
video çekmek bile büyük bir hata.
bende. Bende emoji açık kaldı.
Aa, Alper emoji açık kalmadı diye gözüküyor. Hadi çıkalım. Murder Mystery'den çıkalım.
Ne gerek?
Tamam, kapanışı yapayım bari.
Pet Simulator.
Yok.
Allah'ım ya Rabbim, kapanış.
Bana 2-6 milyonluk at.
Lan, lan beyinsiz
Lütfen. 2 6 milyonluk. 2 6 milyonluk.
Ya tamam atarım gerizekalı, bir sus.
Lütfen. Lütfen.
Bir sus.
Lan!
Sabi seni kilemeyle.
Nasıl bir kapanış yapayım?
Tower of şey fun yap oynayak mı?
Sayamı. Lan bir sus lan.
Tower of Fun oynayak Alper. Tower of Fun oynayak, en yüksek yapan kazansın olur.
Tamam bir susun. Bir sus lan gerizekalı.
Tovrofun mu?
Aynı anda başlayacağız. Gelin. Yanıma gelin.
Lan bir durun be.
Hiç.
Kapanışı nasıl yapayım diyorum. Kapanış yapacağım salak.
Arkadaşlar siktirin. <laughs>
Yeah, bu arada duyuyorlar. Bu videoyu yayınlayacaksın değil mi?
Evet.
Yayınlarsan naneyi yersin.
<laughs> Bu gerizekalı sayesinde. Arkadaşlar siz onu duymazdan gelin. Gerizekalı Allah'ın salağı.
Hadi kapat videoyu, kapat. Tamam ben.
Nasıl bir kapanış yap?
Lan Tovrofuna girsene şerefsiz.
Neyse hepinize bay bay, görüşürüz, hadi bay bay.
Görüşmeyiz.